Ben oraya geleyim mi?
Konuş.
Atayım tavukçu arabasıyla.
Tamam Arda konuş.
Lan yaklaşma.
Hayır hayır.
Memur!
İnme.
Arkadaşlar sakin olun.
Vururum bak adamı.
Lan dur bekle.
Sen konuş ya, sen konuş ben.
Yaklaş.
Sağdan
gelmiyor lan, yaklaş.
Konuşurum.
Geliyor mu?
Ya şimdi.
Nikolay abi kurtar beni.
Bak sus lan sus. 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 Şimdi. Öncelikle şu araçları çekin bakalım.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Batu sakin ol.
Kontağı da kapasın. Kontağı da kapasın.
Abi sen çok yakışıklısın, sana dediklerimi çözüleyim, kurtar beni.
Lan Batu bak. Biraz daha konuşursan var ya. Önce sağ kola.
Sikerim seni.
Onur çok gitme gel gel. <laughs> Oğlum ne yapıyor?
<laughs> Oğlum rehine var orada, bana bir şey. Bak.
Nikolay abi.
Şey lan Tayfun, bana bir şey olursa kafasına sık.
Lan sus.
Memur şu arabaların bir kontağını bir kapatalım ya, böyle olmuyor ya.
Arabanın kontağını kapatalım. Bunu birinci istek üzerine seçerim ama.
Yani böyle.
Oğlum sen silah
Yok birinci istek değil ya bu, ben ricam ya.
Dinle dinle. Önce helikopter olmuyor.
Helikopter yok.
Ne güzel şey soruyorsun.
Sonra dikenli tel olmuyor.
Tamam.
Üçüncüsü de ne demek yok lan?
Üçüncüsü yok. İki istek hakkı verebiliyor.
Sıkarım kafasına.
Hayır saçmalama.
<laughs> Sıkarım kafasına.
Saçmalama. İki istek veriyorum bak, bir de ricanı gerçekleştireceğim zaten. Üçüncü istek yok.
Tamam canım. Sağ ol. Sağ ol canım.
Ne demek yok lan?
Kafasına sıkarım bak.
Bak.
Yapma. Yapma. Hayır. Batu sakin ol. Hiçbir şey yapamam.
Sıkarım bak.
E tamam, daha memur gelmiyor mu ya? Gelsin söyle, bu kadar az.
Şu arkadaki.
Zaten toplantıdaydık her şey.
Ha üstüne mi geldi diyorsun?
Sakin.
Hı.
Sakin.
Neyse.
Tamam, helikopter yok, kapan yok değil mi?
Evet helikopter yok, kapan yok.
Tamamdır.
Bir de rica vardı, motorları kapat.
Nikola konuşuyor.
Bir de 4 saniye beklesin
Şu SO'yu götür buradan.
Helikopter ve kapan yok. Bir de araçların kontaklarının kapanması isteniyor.
Lan.
Bir de 4 saniye mi bekliyordunuz falan?
Yok o kadar yok.
Evet, 4 saniye.
O kadar.
Evet evet. O zaman kontaklar için 4 saniye bekleyin.
Hayır.
Öyle bir şeyler işte.
Öyle bir şey yok.
Ya bekleme amına koyayım.
Oğlum bana değil, bu adama tutacaksın. Kaçacak arkadan amına koyayım.
Oğlum arkanızı dönmeyin şu adama. Bak yeni beşler gibisiniz.
Vuramadı oğlum şey. Efendim?
Helikopter ve kapan yok.
Kesinlikle kesinlikle görürsem var ya kafasını sıkarım bak ben söyleyeyim.
Yok, Saçmalama, hayır yok bir şey.
Tamam.
Hayır sıkmayın ne olur.
Tamam bitti mi? Topladınız mı mücadeleleri?
Topladık mı mücadeleleri? Lan Tayfun topladık mı da mücadeleleri?
Aldın mı?
Topladı herhalde amına. Topladın mı lan? Oğlum kafasına silah tutsana şunu. Salak mısın amına koyayım?
Oğlum niye ikiniz de gezip duruyorsunuz? Birine silah tutun şu adama ya.
Neyse. <laughs> Memurum biz gidiyoruz.
Arda arabaya.
Tayfun diyor ya bana.
Nikolay abi. Sana dediklerimi
Lan ağzında su vardı.
Tamam hazırlanın. Hazırlanın, sessiz olun. Tamam gülmeyin oğlum, gülmeyin.
Tayfun diyor ya.
Su vardı.
Lan dur dur sonra yaparız makarayı, dur adamı duyuyor.
Biz gidelim mi? Ne yapalım?
Tamam gidelim, söyle gidiyoruz biz de.
Memurum biz kaçıyoruz.
<laughs> Kendisi yok.
Beni bırakıp soyacağım.
Bak kafasına sıkarım. Bak kafasına sıkarım bak memur. Kaç amına koyayım kaç. Yavaş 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 sakin ol lan. Geliyor tamam gelsin yavaş yavaş geliyor gel. Gelsin gelsin.
Alper abi susun tamam.
Oo Alper abi de geliyor.
McLaren geldi.
Gelsin gelsin. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz yavaş yavaş. Tamam oğlum sakin olun yavaş. Geliyoruz. Kime geliyoruz şu an?
Bak konuşmayın.
Şu an Ejder kime geliyoruz şu an?
Bize geliyorsunuz.
Şu anda aynen.
gidiyoruz?
Aa McLaren bakkala gitti.
Tamam tamam bir şey olmaz. Yavaş gelin oğlum yavaş yavaş. Sakin olun ya.
Yavaş az daha yavaş.
Kaç arabasını Kaç arabasını?
Az daha yavaş.
Gidiyorum tamam.
Sen otobüsü çok şey yapma göster.
Bak.
Yavaş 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 gidelim yavaş. Ya rahat rahat ya rahat olun yavaş.
McLaren durdu.
Tamam yavaş.
Aynen o durdu devam.
Abi HSO var bir tek peşimizde. Onu da yolladık mı her şey tamam.
Yavaş çıkıyoruz yola.
İçeri girerken söyleyin.
Geldik sayılır.
Geldik.
İçeri
Tam sen geçtiğin anda şey yapacağım.
Bekle.
Tamam.
İçeri gir.
Tamam geç geç.
Tamam, sok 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 sok. Ya sokamadı ki abi. Sokamadı ya bir tanesi.
Kapattım.
Tamam gel. İkinci sırada kimde ne?
Çöp arabası kapadı. Çöp arabası kapadı.
Tamam sıkıntı yok. Sıra Neco'da mı? Neco'da mı sıra?
Ben teslimim.
Aa McLaren burada.
Haydi.
Aa ipneye bak.
Oğlum
Tam Nece'ye gidiyoruz.
Tamam yavaş yavaş McLaren da görsün. McLaren da görsün yavaş bizi görsün. Görsün yavaş.
Hayır hayır buradan sonra kaç yeter.
Yok yok Neco var. Neco var. Sıra Neco'da.
Tamam, Necmi var.
Neco görsün. Bekle. Bekle kanka.
Tamam, susun beyler.
Hafif.
Tamam, Necmi
Ananı sikeyim seni. Tamam yavaş. Yavaş yavaş git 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 git. Tamam Neco sıra sende. Hazırlan.
Tamam.
Arayı aç biraz. Dur arayı aç biraz.
Hadi oğlum, hadi.
Bekle dur biraz gelsin bir. Bekle bir. Kanka çok gittin. Çok gittin.
Mu gitti?
Çok Gelmiyor.
Allah.
Gelmiyor oğlum o ne yapayım?
Basın amına koyayım, gelmiyor.
Yani.
Neyse bas.
Gel.
Hayır taktiği görsünler hesabı yaptım ama.
Ben Bekleyeyim.
Neyse.
Neyse.
Oğlum gir gir sen gir. Devam et.
Tamam gel abi. Şuraya çarptık hesabı. Yerimiz belli. Çarptık hesabı. Arabayı değiştiriyoruz.
Ben de kaçıyorum.
Araba gitmiş.
Araba gitmiş. Neyse, devam.
Araba gitmiş devam et.
Marka kurtarmaya mı gitsek diyeceğim de ya. O çok yakın.
Alper abi şimdi sıkmaya gerek yok.
Yok yok.
Ben kurtarırım Mark. Nerede?
Yok yok tamam sıkıntı yok. Biz kaçtık ya.
Kapattığımız yerde.
Şimdi